EBOB problemleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tipteki sorularda sıvılar, bakliyatlar ya da meyveler, e, bu örnekler arttırılabilir. Birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit hacimli paketlerle paketlenecek tarzında soruları çözeceğiz. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar EBOB sorularını ayırt edebilmek için soru içerisindeki eşit hacimli, aynı ya da bu anlama gelecek eşit, aynı, bu anlama gelecek bir kelime kullanıldığında yüzde doksan orada EBOB var. Bu bir pratik olsun, aklınızda bulunsun. Ama biz soruların mantığını anlayalım, yorumlayarak çözelim. Karşımıza ne tarz bir değişik soru gelirse gelsin hepsini yapabilecek duruma gelelim. Şimdi birinci sorumuza başlıyoruz. Bakın ne diyor? on altı litre ayran ve yirmi dört litre süt birbirine karıştırılmadan, birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit hacimli. Zaten buradan EBOB olduğunu yakaladım. Ama biz bir yorum yapalım. Bakın burada bir kap var. Burada on altı litre ayran olsun. Burada da yirmi dört litre süt olsun. Bu ayran, bu süt. Şimdi biz bunları birbirine karıştırmak istemiyoruz ve eşit hacimli olsun istiyoruz. Ne demek? Yani buradaki sütü üç litrelik diyelim ki paketlere koyduk. Bunu da üç litrelik paketlere koyacağız. Birini iki, birini üç gibi bir şey yapamayız. Peki. Madem bunları eşit hacimli paketlere koyacağız, o halde bu paketin ağırlığı ya da hacmi ne gelirse gelsin buradaki her iki sayıyı aynı anda bölmeli. Dolayısıyla bu bir ortak bölen olmalı. Ortak bölen. Peki. Devam ediyorum. En az diyor kaç tane şişeye ihtiyaç var? Bakın diyelim ki ben bunları bir litrelik şişelere koymak istedim. Şimdi sütü kaç taneye koyardık? yirmi dört tane. Ayranı kaç taneye koyardık? on altı taneye. bir litrelik toplamda on altı artı yirmi dörtten kırk tane şişe lazımdı bana. Peki ikisini bölen başka bir sayı söyleyelim. Diyelim ki iki litre. iki litrelik şişelere koyduk. Bakın on altıyı ikiye böldüğümüzde buradan sekiz tane şişe, yirmi dördü ikiye böldüğümüzde buradan on iki tane şişe. Bakın toplayın yirmi şişe. Ha, o zaman, o zaman biz bu ortak böleni arttırdıkça şişe sayımız azalıyor. E, o halde mi, madem şişe sayını, sayısını bizden en az istiyor, biz bu ortak böleni olabildiğince arttıralım. Ne kadar yapalım? En büyük yapalım. Peki ortak bölen en büyük olursa, bakın anahtar kelimeleri birleştirin. Neyi buluruz? En büyük ortak bölen EBOB'u. O halde, o halde bu iki sayının EBOB'u, bu iki sayının EBOB'u bir şişenin bize hacmini verecek.
Bir şişenin alabileceği, alabileceği en büyük hacmi verecek. En büyük hacmi verecek. Peki E B O B'u bulalım. on altı ile yirmi dördün E B O B'u. Bakın ikiye böldük. sekiz, on iki. İkisini böldü, işaret attık. ikiye böldük. dört, altı. İkisini böldü. ikiye böldük. iki, üç. İkisini böldü. ikiye böldük bir. üçe böldük bir. Bakın işaretlilerin çarpımı ne gelecek? sekiz litre. Demek ki biz bunları sekiz litrelik paketlere koymalıyız. sekiz litrelik şişelere ya da her neyse. Peki on altı litreyi sekiz litrelik şişelere koyarsak kaç tane lazım olur bize? iki tane lazım olur. Peki yirmi dördü, yirmi dördü sekizlik şişelere koyarsak kaç şişe lazım? üç şişe lazım. O halde toplamda bize beş şişe lazım. Demek ki sorumuzun cevabı ne olacak? beş olacak arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Bakın ne diyor? on sekiz ve yirmi dört litrelik iki kap. on sekiz, yirmi dört. Bakın iki kabım, kabımız var. Ne istiyor? Bu sirkeler birbirine karıştırılmadan yine hiç artmayacak şekilde bakın eşit hacimli. Yine E B O B'u yakaladık. En az kaç tane kaba ihtiyacımız var? Bakın yine aynı soru, yine aynı şeyi yapıyoruz. Eğer diyoruz E B O B alırsak, E B O B alırsak bu şişelerin her biri acaba kaç litre sirke alır? En büyük bunu buluruz. on sekiz ile yirmi dördün E B O B'una bakalım. on sekiz, yirmi dört. ikiye böldük dokuz, on iki. ikiye böldük bölmüyor altı. ikiye böldük bölmüyor üç. üçe böldük bakın bir, üç, üçe böldük bir. İşaretlileri çarpıyoruz. altı geliyor. E B O B altı. Ne demek? Bu bir tane şişe altı litrelik olmalı. Yani on sekizliği altılık şişelere koyarsak buradan üç şişe. yirmi dördü altılık şişelere koyarsak buradan dört şişe ve toplamda bize ne kadar şişe ya da kap her neyse ihtiyacımız olacak. üç tane buradan, dört tane buradan, toplamda yedi tane olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Bakın seksen ve yüz kilogramlık farklı iki pirinç birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde bakın yine yakaladık. Eşit büyüklükte. O halde birisi seksen, birisi yüz. E B O B'u alırsam ne olur? İkisinin en büyük ortak böleni bizim bir tane paketimizin hacmini verecek. Bir paketin hacmi ya da ağırlığı. Peki ikiye böldük kırk, elli. Her ikisini böldü. ikiye böldük yirmi, yirmi beş. Her ikisini böldü. ikiye böldük on, yirmi beş. ikiye böldük beş, yirmi beş. Bakın beşe böldük bir, beş. beşe böldük bir. Şimdi iki çarpı iki dört. dört kere beşten yirmi geldi. Bu bizim bir tane paketimizin ağırlığı olacak. Peki zaten elimizde seksen kiloluk bir ağırlık var. yirmilik paketlere böldüğümüzde sekseni. yirmilik paketlere böldüğümüzde kaç paket lazım? dört paket lazım. Aynı mantıkla yüz kilogramlık paketi yirmiliklere bölersek kaç tane lazım? beş tane lazım. O halde sorumuzun cevabı ne gelecek arkadaşlar? dokuz gelecek. Dördüncü sorumuza bakalım. İki çuvalımız var. Birinde on altı, diğerinde yirmi kilogram mercimek var. Bakın burada on altı, burada yirmi kilogram bir mercimek var. Şimdi bu iki ürün birbirine karışmayacak, hiç artmayacak, eş ağırlıktaki. Bakın yine eşit, yakaladık. EBOB. EBOB neyi verecek? Bu eş ağırlıktaki poşetlerin bir tanesinin ağırlığını verecek bize. Bir tanesinin ağırlığını verecek. Bize ne diyor? Kaçar kilogramlık poşetlere var. Poşetlere ihtiyaç var. O halde poşet sayısını istemiyor. Poşetin içine ne kadar ağırlık girebilir en fazla, bunu istiyor. Peki ne yapıyoruz? Diyoruz ki on altı ile yirminin EBOB'unu alalım. on altı, yirmi. Şuradan hemen EBOB'una bakıyoruz. ikiye böldük sekiz, on. İşaret attık. ikiye böldük dört, beş. İşaret attık. ikiye böldük iki, beş, işaret atamıyoruz. ikiye böldük bir, beş, işaret atamıyoruz. beşe böldük gitti. Peki işaretlileri çarptık. Her bir paket kaç kilogramlık olmalıymış? dört kilogramlık olmalıymış arkadaşlar.